Akort cihazı nasıl kullanılır? Akort cihazı, bir sesin hangi notaya tekabül ettiğini veya etmediğini gösteren bir cihaz ya da uygulamadır. Bu kanunun en alt notası piyanodaki G yani sol. Sizinki farklı bir nota olabilir ama genellikle A yani La'dır. La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol. La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol. A, B, C, D, E, F, G. Genellikle 12'şer mandal olan sol ve do notalarında mandalların altısı bemol, altısı diyez mandalı olduğu için tam ortasından ya da bu küçük çıkıntıdan ayırabilirsiniz. Diğer notaların diyez ve bemol mandalları arasında bariz bir boşluk vardır. Mesela re bemol, re natürel, re diyez, la bemol, la natürel, la diyez. Bu notalardaki mandalların tamamını indirmiş olduğumu görüyorsunuz. Mandallar bu pozisyondayken bu nota F yani Fa'dır. Bu mandalları kaldırarak Fa diyezi akortlayabilirsiniz. Kanun telleri genellikle üçerli gruplardan oluşur. Birbirine çok yakın olan teller aynı kalınlıktadır ve aynı frekansa akortlanır. Akorda başlarken üçlü grubun sadece alt teline hafifçe dokunarak sesin frekansını kontrol edin. Telin çıkardığı sesin frekansı olması gerekenden daha düşükse burguyu anahtarla sola çevirerek teli daha gergin hale getirin. Eğer frekans olması gerekenden daha yüksekse anahtarı sağa çevirerek teli gevşetin. İbre tam ortada görünene kadar bunu yapın. Eğer ibre ortaya çok yakınsa burguyu hafifçe esnetmeniz veya teli tutarak hafifçe çekmeniz yahut bastırmanız bile ibrenin hareket etmesine yetebilir. Herhangi bir notanın ilk teli için referans noktanızı akort cihazıyla belirledikten sonra diğer iki teli aynı frekansa ayarlamak için kulağınızı kullanın. Sonraki nota için de aynısını yapın. İlk tel için akort cihazını, ikinci tel için ilk teli, üçüncü tel için de ilk iki teli referans alın ve sonraki notaya geçin. Eğer burgular bıraktığınızda kayıyorsa dikkatlice biraz bastırarak çevirin.